Ne düşünüyorsun?
Ana alet. İçe iç. Ha. Kendi götürdün kahve değil mi?
Hı.
Hı. İyi bari.
Ben götürdüm. Ne yapayım? Kahven mi var evinde?
Kahve mi ya?
Aç aç şu Esra'ya bak.
Dur hele başlamadı dur.
Başlayacak şimdi.
Başlamadı.
Gel, şey gerçeğin peşinde Allah, arayan var bak bir.
Allah Allah. Başlamadı dur. Aa, ana. Kızım araya. Oldu mu? Kızım.
Ana ne diyorsunuz?
Oturuyorum. Ne diyorsun sen, ne diyorsun aa kızım?
Ya ana, bugün dersim yoktu, evdeyim.
Ha, yok muydu dersin?
Yok yok, dersim yoktu anne, İstanbul çok güzel ama param bitti.
Dur hele dur Nalet, hemen para mı üstünü? Önce ben hal hatır sor. Ne diyorsun? İte kopuğa uyma oğlum o. Vah ne olursun horageçü. Bak ne olursun kocaman şehirdesin, uyma kimseye.
Hem de uymazlar.
Dur karışma.
Hiç uymazlar.
Emine ya, Emine teyzen de burada.
Ha. Ne yapıyorsun Cansu? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Koca buldun mu koca?
Ne ala şimdi kocana sıçarın ya. E bakma sen ona alete. Kendi çocukları gibi sanıyor seni.
Emine teyze, buradakiler çok zengin, çok güzel ama benim param yok.
Vallahi sen bulursan hemen bir koca bul git.
Bokunu yesin zenginin.
Hiç bekleme. Bu karının kahrını çekme bunlarda.
Sut kız, sut şimdi vallahi ağzına sıçıverdim. Sut. Sana ne benim kızımdan?
Ezan, bu cuma ezan, günaha girilmez.
Girme aklıma. Ha, girme aklıma.
Ha.
Girme aklına kızım. Sen uyma kızım. Ne diyorsun? Yattığın yer iyi mi? Allah aşkına ya. Kaç ay oldu ya? Ben odaya bak yan kimse yok. Bir seviniyen bir seviniyen. Vallahi sabah kaldım o kişi ne kadar seviniyor. Ha?
Para?
İşte ben yani her tarafı dağıtan yok. Gayet iyi yani, çok iyi. Kimse bir yeri dağıtmıyor. O makyaj malzemeleri koyduğun yerde duruyor. Dağıtan vallahi çok. Hiç gelme ne olursun. Gelme böyle 5-6 sene kal. Orada bul evlen dediği gibi teyzenin.
Anne, doğalgaz faturası geldi. Su faturası geldi. Onları öde.
Babanı ara, ben mi vereceğim Allah aşkına? Babanı ara babana. Ha. Babanı araya o.
Ben zaten buradan zengin koca bulacağım Emine teyzemin dediği gibi.
İnşallah inşallah. Git oradan bul evlen git yani. Benim de işime geliyor. Ben de bir rahatlayın Allah aşkına ya. Ha. Özledim ama ne yapayım, böyle de iyi yani. O mis kahve içiyoruz biz de. Baksana.
O çok güzel.
Sağ ol sağ ol kızım.
Emine teyzemin çocukları ne yapıyor?
İyi işte, ne yapsınlar da.
Onlar da iyi. Ankara'larda çalışıyorlar işte. Onlar da para istiyorlar.
Onlar
Biri kaçtı kaçtı, kocaya kaçtı biri, kocaya kaçtı işte, kocaya kaçtı.
Aa Şaziye. Kızın aklına girme, o da kaçar.
Kaçma sen, kaç.
Ha,
Neyse kızım.
kaçmaz. Allah Allah.
İyi hadi bakalım, bir şey değil mi?
Anne, biz Eminönü'ne gideceğiz. Para atıver bana, babama söyle.
Tamam tamam, oğlu oğlu, işin gücün paranı hallet. Okumaya değil yemeğe gittiniz zaten. İyi hadi görüşürüz.
Bye, selam söyle teyzeme.
Aleykümselam.